Günaydın arkadaşlar. Tekrar merhaba. Ben çocukları okula bıraktım. Güzellik salonu var. Eski evin orada. Orada randevum var. Ayda bir lazere gidiyorum. Türkiye'ye gideceğiz. O yüzden biraz öne aldırdım. Şimdi oraya doğru yola çıkıyorum. Şimdi randevudan çıktım. Hallettim işimi. Bayağı vaktim var. Okula herhalde bir 3-4 saat var. Bir arkadaşıma uğrayacağım kapıdan. Onun da dedesi hastaydı, bakalım. Bir sorayım. Geçmiş olsun diyeyim. Ondan sonra Zara'da indirim varmış. Oraya gideceğim. Göya bir şey almayacaktım ama çok indirim var. 5 euro, 10 euro. Çocukların şarkıları kalmış. Rap şarkıları sabahtan onlar okula giderken rap dinliyorlar. Araya girdim ama o kadar kalabalık ki çok ucuz tamam. Ama millet saldırıyor, alamıyorsunuz bir şey. Bir iki parça bir şey aldım. Zaten bir saat kasada bekledim. Bir daha buraya gitmem yani, Amsterdam'a götürmesini isteyeceğim Levent'ten. Orada daha çok şey var. Hem bu Zara biraz küçük. Küçük olduğu için de bir şeye bakamıyorsunuz. Zaten bir saat orada geçirince bir saatten fazla başka mağazalara gezemedim. Bir Pull&Bear'e girdim. İstediğim bir pantolon vardı. O da hemen gözüme çarpınca onu aldım. Gösteririm zaten evde. Vakit kalmadı yani. Çocukların okul saati geldi. Şimdi onları almaya gidiyorum hemen. Şimdi eve geldim. Çocukları getirdim. Turşularım burada. Onları şey yapayım. Makarna suyu koydum çocuklara. Okuldan sonra acıkmış oluyorlar anne. Akşam yemeğinden önce mutlaka bir şey yiyorlar.
Anne, tornavida var mı?
Efendim anneciğim? Ne? Ne yapacaksınız tornavidayı?
Tornavida. O abimin atma şeyi bozuldu. Ama şey var ya, açtık her an brrr yapıyor.
Ha.
Hep.
Tamam, onu babaya soracaksınız oğlum. Babayı arayın bir sorun bakalım nerede var.
Ben biliyor musun sen?
Ben bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Ben de yerini bilmiyorum.
Çamaşırlarımı sabah çıkarken atmıştım da kurutmaya. Sana demiyorum, <laughs> videoyla konuşuyorum. Onları bir katlayayım, makarna suyu koydum. Onu diyordum. Bir şeyler yaparım akşam için ama önce çocuklar biraz önden yesinler bir şeyler diye. Bilmiyorum, belki Levent annemle gelir. Hiçbir fikrim yok. Yani randevuları var mı, devam ediyor mu bilmiyorum. Aradım ama açmadı, herhalde meşgul Levent. Robot süpürge çalışıyor. Bir ortalığı silsem iyi olur aslında. Saat 3 oldu ve ben daha bir şey yiyemedim yani. Koşturmaktan oradan oraya oradan oraya. Hiç fırsatım olmadı. Canım da istemedi nedense. Böyle ben de bir şeyler yerim şimdi. Bardağı elime aldım, çatlamış. Nazar mı dersiniz? Gel hadi gel. Bahçede dolaşsın diye bahçeye salmıştım. Havluyu aç kapıyı diye. Değil mi? Senin yaş maman kalmadı. Gidip markette yaş mama alacağım. Tamam mı? Az sonra. Makarnayı koydum. En kolayı pestolu makarna.
Bir de bamya vardı dondurulmuş, onu yapacağım. Makarnayı yaptım. Sadece pesto sosunu yapacağım akşama. Burada da etimle soğanım kavruluyor. Salçasını falan kavurdum. Şunları almıştım. Türk Arap marketi karışık yerden. Bu bamyalar çok güzel oluyor. Dondurulmuş ama tadı çok güzel oluyor ve böyle ufak ufaklar. Çok lezzetli. Bundan yapacağım. 2 paket ancak yetiyor bize. Çünkü ben çok seviyorum. Levent de sever. Çocuklara sofra hazırlıyorum. Şuna ketçap koyarlar. İçecek koydum. Onlara böyle makarnayla, buna popcorn chicken deniyor. Kentucky'de var. Onlar bamya yemeyecekleri için böyle yaptım onlara da. Bunu yerler artık. Onlar karınlarını doyursunlar. Ben de bu çamaşırları onların dolaplarına yerleştireceğim. İşlerim hafiflesin. Dün de buraları temizledik hep, çocukların odalarını, yataklarını falan çektik, altlarını süpürdük. Yine bir üstünden geçmek lazım. Çocuklar yukarıda oynuyorlar, sesleri gelebilir. Ben de şöyle aldıklarımı göstereyim size. Çok böyle wow bir şey almadım ama ışık buraya ters vuruyor galiba. Şu tarafa geçsem daha iyi olur. Sanki burası daha iyi oldu. Saçım başım biraz dağınık ama artık yapacak bir şey yok. Dediğim gibi yani çok böyle wow bir şey almadım. Çünkü bulamadım yani. Saldırıyorlar sanki ekmek su bedava. Çıldırmış gibi <laughs> saldırıyorlardı. Şöyle gözüme çarpan birkaç bir şey aldım. Amsterdam'a gideceğim, o büyük yere. <clears throat> Uzun zamandır mor pantolon istiyorum. Mor pantolonum, yani mor lilaya takmış durumdayım. Çok da moda zaten ama böyle koyu mor mu alayım, açık mor mu alayım bilemedim. Şuna denk geldim Zara'da. Bunun başka bir rengi bende var aslında. Bu Zara'nın hani bilindik yüksek bel kumaş pantolonları var ya, ondan şöyle koyu mor. Ben bu kumaş pantolonları spor ayakkabıyla da giyiyorum. Yani giyiyorum. <laughs> Giyilir mi bilmiyorum ama ben giyiyorum yani. 30 Euro'dan önce 15'e düşmüş, sonra 9.99'a düşmüş. Yani 10 Euro'ya aldım pantolonu. Bence gayet makul bir fiyatı vardı. Ucuzdu yani bayağı. İki tane crop aldım. Bunlar örme. Çok güzeldi kumaşları. 6 Euro'ydu herhalde. Bir tane turuncu. Şöyle. Turuncu rengini çok severim bu arada. Bir tane de böyle lila aldım. Birini S aldım, birini M aldım. S alıyorum normalde ama S kalmamıştı. M aldım o yüzden. Ama bir şey olmaz herhalde, lastik falan böyle. Bir tane de tulum aldım zaten. <laughs> Yazlık keten bir tulum. Çok güzel. Bunda S'si yoktu. M aldım. Umarım olur. Herhalde göğüs kısmından olur. Ya burası da bol olsa da fark etmez. Çünkü bağlanıyor şöyle. Bu şort etek gibi olanlardan. Altı şort. Üstü böyle etek gibi. Yazın giyerim dedim. Çok hoşuma gitti. Şurası açık olmasaymış iyiymiş ama ben içine bir şey yerim zaten. Kumaş çok güzel, keten. Bu da 7.99. Zaten çok ucuzdu, o yüzden aldım. Yani giyerim. Zara'dan aldıklarım bu kadar. Sonra Pull&Bear'e gittim. Girdim. Zaten tam karşısında.
Hani koyu mor mu açık mor mu falan filan karar veremiyordum ya. Bir tane de böyle açık mor kargo pantolon aldım. Bu da çok tatlı. Bunu zaten görmüştüm web sitesinde ama bedeni yoktu. Çok beğendim. Kumaşı falan da bayağı güzel. Kalın yani. Bu 12.99'a düşmüş. Ne kadarmış acaba önceden? 35 euroymuş. Buna çok bayıldım yani. Tam benim tarzım. Bir tane bodysuit aldım. Siyah. Yani 3.99'du. Her şeyle giyilir diye. Şöyle medium aldım. Sıkmasın diye. Ve bir de oversize bir tişört gördüm. Bu da çok hoşuma gitti benim sevdiğim renklerde. Oversize tişörtlerim biraz yıkanmaktan kötü olmuşlar. Bunu aldım. Bu da 3.99'du. Normalde 16 euroymuş. Kocaman böyle medium ama bayağı büyük elbise gibi. Hoşuma gitti taytın üstüne giyerim diye. Bu kadar. Dediğim gibi hafta sonu Levent'ciğime rica edeceğim. Beni Amsterdam'a götürsün. <laughs> Oradaki Zara çok büyük. Çok daha fazla şey bulabilirim diye düşündüm. Yani en güzel parça bence şu açık renk lila kargo pantolon. Kargo pantolon giymeyi çok seviyorum zaten bu arada. Bunları bir deneyeceğim. Olmazlarsa götürürüm artık. Yapacak bir şey yok. Birazdan Poyraz'ın arkadaşının annesi gelecek. Onlar yukarıda oynuyorlar. Öyle gittikten sonra da ben birazcık ortalığı siler süpürürüm. Bakın burada ne buldum. Bunun burası açık ya arkadaşlar. Bunun altında payı varmış. Bunu açıp çıkartıp buraya ekleyip <laughs> bunu kapatabilirim. Çok da güzel olur bence. Yani. Günaydın. Biz Efe'yi bıraktık okula. Poyraz'la dişçiye geldik. Poyraz'ın bugün dişçi randevusu var. Dişine dolgu yapılacak. Sonra o da okula gidecek. Değil mi Poyraz? Dişinin ağrısı geçecek artık. Dişi çok ağrıyordu. İyi oldu yani. Bugün de randevumuz var. Tam ucu ucuna yetiştik. Şimdi Poyraz'ı okula bıraktım. Dolgusu birazcık çürük, dişi birazcık derin olduğu için iğne yapmak zorunda kaldı. Biraz ağladı ağladı falan filan. Hala dudağı falan uyuşuk iğneden. Bana da nazlanıyor, daha çok ağlıyor, huysuzluk yapıyor dedim öğretmenine götüreyim. O öyle demişti zaten. Onun yanında çok fazla şey yapamıyor yani, ona çekiniyor ondan birazcık. Neyse götürdüm. Bütün çocuklar da jimnastiğe gitmişler. Efe, Poyraz'ın zaten ağrısı var, gidemezdi. Öğretmen de sınıfta yalnızdı. Biz onunla beraber takılırız dedi. Bir şeyler yaparız, film falan açarız dedi. Onun yanına bıraktım, iyi oldu yani. Ben de şimdi pazara geldim. Bu yakınlarda bir pazar kuruluyordu. Buraya kadar gelmişken dedim bir şeyler alayım. Evde domates falan bitmiş. Dün akşam kayınvalidemler geldi Levent'le. Yemek yapmıştım ama onlar yemek yiyip gelmişlerdi. O yüzden yemeklerim kaldı. Ama bir sebze meyve alışverişi yapalım yine de. Eve geldim. Acayip yoruldum. Yani saat 11 falan. Arabanın arkası alışveriş dolu. Şimdi Levent onları getiriyor. Ben de şu akşamdan kalan bulaşıkları falan. Bulaşıkları halledeyim. Alışverişleri yerleştirdim. Çocuklara croissant falan almıştım. Onları yanıma aldım.
Efe'yi derse götüreceğiz. Yani bugün sürekli böyle arabayla git oraya gel buraya geçti. Önce postanede paketim var, onu alayım, sonra Efe'yi alayım. Bu arada size bir şey anlatacağım. Markette bir şey yaşadım. Buna benzer bir şey de geçen gün Levent yaşamıştı, bana anlatmıştı. Ne oluyor bu insanlara anlamıyorum gerçekten.
Birbirimize bakarken biz güldük mü?
Çocukları patatçıya getirdim. <laughs> Efe'nin sınavı vardı.
Niye güldün ki sen?
İyi geçmiş sınavı. Poyraz'ın da dişi çıkıyor. Bakayım. Bakayım anam, küçücük dişi çıkıyormuş onun.
Ben bakmak istiyorum.
Acıktın mı?
Evet, bakmak istiyorum.
Tamam, gel bakalım. Abimi seviyorsun. Özledin mi? <laughs> Yerim seni. Patat mı yiyeceksin sen? Acıktın mı? <laughs> Hadi çıkar da diş perisi sana hediye getirsin. Çıkar yavaş yavaş salla çıksın o yarına kadar. Okey?
Acıyor ama.
Acıyor mu?
O zaman bırakacaksın kendi o dişi.
Sallayınca.
Kendi de çıkar. Abi hep kendi çıkardı dişlerini. Hepsini kendi çekti. Dişçinin yaptığı yer geçti mi? Acıyor mu artık? Acımıyor mu? Geçti. İyi bari. Burası böyle balık burger yapıyor. Bunun içindeki balık acayip güzel yapıyor yalnız. Yer misin? Tadına bakmak ister misin?
Hayır. O sos mu?
İyi geldi mi? Afiyet olsun. Ne çıkıyor içine?
Bunun içinden dino yapabiliyorsun. Küçük dinolar çıkıyor.
Hı.
Slime'ın içinde dinolar var. Hamurun içinde dinolar var. Çok eğlenceli.
Anladım. Anladım. Hadi al bakalım, tamam. Beni Action'a soktular, bir şeyler alıyorlar. Efe de gitti kendine bakıyor.
Bak el. <laughs> Dino.
Şöyle ufak tefek maske falan aldık. Başka bir şey?
Dino ne?
Böyle bakıyor musun kalem falan?
Evet.
Sepetimizi kaybetme.
Anne bu ne?
Hı? Puzzle denk ik.
Kalem var.
Puzzle, ha evet, bilmiyorum ki. Boyama kitabı gibi bir şey.
Evet, bu abimle.
Tamam, Efe de baksın, ben de bakayım ondan sonra, tamam mı?
Çok seviyorum bunu.
Sevdin mi?
Abi videosunda Family Lakap almış, büyükünü almış.
Sticker'lı. Hı. Hı hı.
Ama küçüğünü aldık biz.
Efe de geldi. Bir şey buldun mu Efe?
Efe bunu biliyor musun?
Şimdi biz eve geldik. Hava kararmaya başladı zaten. Ben yemek falan yapacağım. Çocuklara bir şeyler hazırlayacağım. Üstümü değiştireyim, kokmasın. Levent akşam bir şeyler içmek istediğini söyledi. Dışarı çıkmak istediğini söyledi. Ben çocuklara bir şeyler yapayım. Ondan sonra ben yemeyeceğim. Yani biz dışarıda yiyeceğiz. Bir de şu arabada anlatacağım şeyi <laughs> anlatayım size. Hani diyordum ya bir şeyler yaşadım. Hani çok garip bir olay falan filan. Ondan sonra telefon falan çaldı. Laf karıştı. Hani anlatamadım. Birkaç gün önce Levent'in yaşadığı bir olay var. Dün de ben ona benzer bir şey yaşadım.
İşte Levent şey giriyor. Benzin istasyonunda işte böyle bir şeyler alabileceğiniz bir yer var ya. Küçük bakkal gibi falan, sigara falan satılıyor. İşte sıraya girmiş. Genelde Hollanda'da böyle şey oluyor. Tek sıra oluyor. İki kasa açık olsa bile ya da 3-5 kasa açık olsa bile o sıradan hangi kasa boşaldıysa oraya geçiyor. Bilen bilir zaten, Primark'ta falan da öyle. Bu da durmuş sıranın arkasında, iki kasa açıkmış. İşte kasada sırası işi biten gidiyor. İşte sıradan biri geçiyor. Birinci kasaya veya ikinci kasaya falan. Sonra içeriye bir adam girmiş. Direkt o ikinci kasanın önünde durmuş. Yani sırayı atlamış. Koca sırayı. Bunlar çünkü aptal enayi böyle sıraya girmişler, bekliyorlar. Orada kasa varken niye gitmesinler değil mi? Onlar da giderler yani. Oraya geçince Levent de müdahale etmiş. Demiş ki beyefendi hani sıra buradan başlıyor. Arkaya geçmeniz lazım. Buradan alıyorlar. Ondan sonra adam da şaka yapmış. Ya demiş tüh bak görüyor musun yediremedim size falan, öyle geçecektim falan filan. Şaka yapmış yani, şakalaşmışlar, gülüşmüşler. Adam en arkaya geçmiş. Sonra işte kasadaki işte sıra Levent'e geliyor. Kasadaki kadın diyor ki niye adama izin vermedin geçsin, hani ne olacak falan filan. Levent demiş ki vallahi demiş ben geldiğimde böyleydi. Ben de öndekilere ayak uydurdum. Hani benden önce insanlar vardı. Bu şekilde duruyorlardı, bu şekilde yapıyorlardı. Ben de onlara ayak uydurdum demiş. Niye sen öküz müsün demiş. Önündekini takip ediyorsun. Hayvanlar demiş işte öküzler önündekini takip ederek yürürler demiş. Levent çok sinirlenmiş falan filan ama diyor birazcık hanımefendi hani ne diyorsunuz bana <laughs> öküz dediniz farkında mısınız falan hani nasıl konuşuyorsunuz siz benimle demiş ama büyütmemiş. Geçen gün de dün müydü ondan önceki gün müydü gittiğinde yetkili biri varmış oranın menajeri işte onunla falan konuşmuş. İşte adam şikayetini falan almış, birkaç kişiden daha şikayet aldık falan filan demiş. Böyle mevzu kapandı, o çok takmamış yani. <laughs> Dün de bana aynı şey oldu. Yani buna benzer bir şey. Ben normal sıraya girdim. O sırada telefonum çaldı, annem aradı. Annemle bir konuştum. Şöyle 2 saniye falan konuştum. Yani kapatmam gerekiyordu sırada durduğum için. Bana sıra geldi. Ben de tarçına mama almıştım. Yaş mama, köpek maması. Çok fazla vardı ondan. Böyle bir 15-20 tane vardı. Bir de ekmeğimiz bitmişti. Dondurucu ekmek koyduğum için işte birkaç tane de ekmek almıştım. Kadın bana dönüp demez mi? Bunları ekmeğe sürüp mü yiyorsunuz siz de? Yani benim Türkçe konuştuğumu anladı ya. Siz Araplar bunları ekmeğe sürüp mü yiyorsunuz dedi. Yani ben Arap değilim. Yani Türkçe ile Arapçanın farkını bile anlayamıyor. Ondan sonra ben de hiç bozuntuya vermedim. Biz öyle yapmıyoruz. Siz öyle yapıyorsanız bilemem dedim. Yani biz insanlar böyle yapmıyoruz. Siz öyle yapıyorsanız bilemem falan dedim. Arkada da başka bir çocuk vardı. Benim ona o şekilde karşılık vermeme çok güldü yani. Kadına çok içerledi. Hatta eşyalarını alıp diğer kasaya falan geçti. Öyle kadın cevap veremedi yani. Ben böyle bir kaşımı kaldırıp şey yapınca hani böyle çıkışınca bir şey diyemedi. Levent'le birbirimize soruyoruz. Yani ne oluyor bu insanlara? Niye böyle garip davranıyorlar?
Bugüne kadar pek böyle bir şey çok nadirdir yani yaşadığımız. İki kere üst üste olunca anlayamadım yani <laughs> ne oluyor diye. Öyle bir anı bu da yani. Öyle anlatmak istedim size. Şimdi dünden bamya yemeği vardı. Onu ısıttım. Pilavım vardı. Biraz köfte kızarttım yine hazır köfteden. Bu köfteler çok güzelmiş bu arada arkadaşlar. Geçen seferki köfteler. Bir de şöyle ezogelin çorbam vardı. Biraz da turşu çıkardım masaya. Tarçın da köftelerin kokusunu aldı, oraya oturdu. Öyle yani durumlar. Yemeğe oturacağız. Çocuklara yemeklerini hazırladım masaya. Şimdi onları çağıracağım. Aşağıya insinler, yemeklerini falan yesinler. Biz de çıkıyoruz. Hava iyice karardı. Öyle bir kafeye falan takılacağız. Levent'in arkadaşı falan varmış. O da eşiyle gelecekmiş. Bir şeyler içeriz. Öyle sohbet, muhabbet falan. Sonra eve döneriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.